Yok, sadece asfalttan al. Bir nokta daha ver bana. Çıkar.
Yani sadece şuranın şeyini ayarlıyoruz şu anda, planını ayarlıyoruz.
Hı hı.
Birkaç gün sonra falan belediyeye veririz muhtemelen diye şu an öyle bir şey düşünüyoruz.
Hı hı. Planlar hazırlanıp belediyeye teslim edilecek.
Planlarımızı belediyeye veriyoruz.
Hı hı.
Belediyenin de bu alan hakkında yani kendi projeleri olacak.
Hı hı.
O projeler dahilinde biz tekrardan buraya şeye gireceğiz, inşaata gireceğiz.
Peki ne olacak efendim? Genişletilecek mi bu dere yatağı?
Genişletilme ihtimali yüksek çünkü şu anda 10 metre falan bir şey var.
Hı hı.
Yani şu anki standart genişliği bir 10 metre falan. Bir 10 metre daha falan genişleme belki olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten yani şurada gördüğünüz bir alanda çok keskin bir viraj var.
Evet.
Yani geçen sel baskınında da oradan yani su çıktı yukarı doğru.
Hı hı.
Yani sel baskınının en büyük nedenlerinden birisi de o.
Hı hı.
Dere yatağının keskin olması.
O genişletilirse bu debisi mi?
Genişletilirse yani daha sakin bir keskin olur.
Hı hı.
Yani su yolunu bulur diyorlar ya.
Hı hı.
Yani su yolunu bulur. Yani böyle bir şey falan taşma maşma gibi bir şey olacağını şu an düşünmüyorum.
Peki.
Merkezden sonra. Peki, kolay gelsin. Hadi numarasını alayım.
Bakayım kaydı.
Çalışmalar devam ediyor. Temizlik bayağı temizlendi. Şu anda iyiyiz, memnunuz. Allah razı olsun.
Oturumlarda yok, alt katlarda yok.
Yok. Yani ben diyorum bunu. Bizim vali geldi. Baktı vali de yani belediye başkanları da şey de geldi. Dedi inşallah biz bu durumlara şey vermiyoruz.
Oturma izni vermiyor.
Oturma izni vermiyor. İnşallah öyle bir şey yaparlar.
Peki.
Hiç olmazsa bu insanlar da rahatlansın.
Peki.